Emel'e satmış. Emel şu anda şirketin ortağı orada.
Sence ben o herifi kıskanıyor muyum? Sen şimdi o manyak bu ofise gelirse onunla... Onunla çalışacak mısın?
Bir tane hata yaptığında bir daha dışarı çıkmamak üzere içeri girersin.
Kendimi kontrol edebiliyorum artık. Öfkemin esiri olmuyor.
Burada büyük ve acımasız bir savaş yaşanacak.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Can Borcu yeni bölümün fragmanı tanıtımını sizinle paylaştık arkadaşlar. İkinci fragmanı diyelim çünkü cumartesi günü bizimle beraber olacak. Arkadaşlar Can Borcu yeni sezonda nasıl gidiyor? Açıkçası ben pek izlemiyorum. İzlemedim daha yeni sezonda nasıl gittiğini, daha ilk fragmanı da sizinle paylaşıyoruz. Arkadaşlar yorumlarda bizimle paylaşmanızı isterim açıkçası dizinin yeni sezonda nasıl gittiğini. Kanalımıza abone olmanızı da rica ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.